Hiç düşündünüz mü? Varoluşumuzun en temel gerçeği nedir? Belki de nefes almak, hissetmek, sevmek. Ama tüm bunların ötesinde her birimizin paylaştığı tek mutlak kesinlik, ölüm. Peki ya bir gün bu kaçınılmaz son ortadan kalksa? Ya bir ses yükselse ve dese ki artık ölmeyeceksin. Düşünün bir anlığına. Yaralanmazsınız, yaşlanmazsınız. Zamanın yıpratıcı etkileri size işlemez. Her şey değişirken siz aynı kalırsınız. İlk başta bu fikir insanlığın kadim rüyalarını süsleyen bir büyü gibi gelir. Değil mi? Sonsuz zaman, sonsuz şans, sonsuz bilgi edinme imkanı. Her hatayı telafi etme, her merakı giderme, her arzuyu gerçekleştirme potansiyeli. Bu, adeta tanrısal bir lütuf, varoluşun tüm sınırlarını aşan bir özgürlük vaadidir. Bu vaat, insanlığın ölüme karşı duyduğu derin korkuyu dindiren, bilinmeyene karşı duyulan endişeyi yatıştıran bir fısıltıdır. Sonsuzluk, sanki tüm eksikliklerimizi tamamlayacak, tüm potansiyelimizi açığa çıkaracak bir anahtar gibi görünür. Bilim, sanat, felsefe. Her alanda zirveye ulaşmak için sınırsız bir zaman dilimi. Bu ilk bakışta varoluşun en büyük ödülü gibi parlar, zihnimizi ele geçiren bir hayaldir. Ancak bu parlak vaadin ardında yavaş yavaş beliren bir gölge vardır. Zaman geçtikçe etrafınızdaki herkesin birer birer değiştiğini, yaşlandığını ve sonunda yok olduğunu fark edersiniz. Sevdiğiniz dostlarınız, aileniz, sokakta gördüğünüz o masum çocuk bile. Hepsi zamanın akışına kapılır, birer anıya dönüşür. Siz hariç, siz değişmeyen tek sabit nokta olarak kalırsınız. Etrafınızdaki her şeyin akıp gittiği bir nehir yatağı gibi. Bu durum başlangıçtaki coşkuyu yerini derin bir hüzne bırakır. Her yeni tanışıklık potansiyel bir kayıp demektir. Her kurulan bağ gelecekteki bir vedanın habercisidir. Sonsuzluk sizi sevdiklerinizden koparan, her geçen gün daha da yalnızlaştıran bir duvar örer etrafınıza. Bu yalnızlık sadece fiziksel bir ayrılık değil, aynı zamanda ruhsal bir kopuştur. Çünkü paylaşılan anılar zamanla sadece sizin zihninizde yankılanan birer fısıltıya dönüşür ve bir gün isimlerini bile unuttuğunuz insanları özlemeye başlarsınız. Çünkü onları hatırlayan tek kişi sizsinizdir. Belleğiniz milyarlarca anıyla dolup taşar. Ancak bu anıları paylaşacak kimse kalmaz. Her anı bir zamanlar var olan bir bağın, bir ilişkinin, bir hayatın kanıtıdır. Şimdi ise sadece sizin zihninizde hapsolmuş birer hayalettir.
Bu durum varoluşsal bir ağırlık yaratır. Sonsuz bir yaşamda kimliğiniz ne kadar sabit kalabilir? Binlerce yıl boyunca aynı ben olmak mümkün müdür? Deneyimler, bilgiler, kayıplar, tüm bunlar birikerek sizi nasıl dönüştürür? Belki de sonsuzluk, benliğin sürekli bir erozyonudur. Her yeni çağda eski sizden bir parça daha kaybolur. Acı geçmez, sadece zaman uzar ve her geçen an o acının ağırlığını daha da artırır. Bu bir ödül değil, aksine bir yalnızlık cezasıdır. Çünkü en sonunda unutulmak, ölmekten bile daha ağır gelir. Peki, varoluşun anlamı sonluluğunda gizli değil midir? Eğer her şey sonsuzsa, çaba göstermenin, yaratmanın, sevmenin ne anlamı kalır? Ölümün yokluğu hayatın kıymetini, anların eşsizliğini ortadan kaldırır mı? Belki de insanı insan yapan onun sınırlı zamanıdır. Bu sınırlılık her anı değerli kılar, her deneyimi eşsiz bir armağana dönüştürür. Sonsuzluk bu değerli armağanı sıradanlaştırır. Her şeyi anlamsız bir tekrar döngüsüne sokar. Sonsuz olmak ama kimseyle sonsuz olamamak. Bu felsefi bir paradokstur. İnsan doğası gereği sosyal bir varlıktır. Bağ kurmaya, paylaşmaya, ait olmaya ihtiyaç duyar. Sonsuz yalnızlık bu temel ihtiyacın inkarıdır. Geride kalmak, her şeyin son tanığı olmak bir zaman sonra dayanılmaz bir yük haline gelir. Bu durum, varoluşun derinliklerine inen, insan olmanın ne anlama geldiğini sorgulayan bir düşünce deneyidir. Şimdi size soruyorum. Bu bedelle birlikte ölümsüzlüğü kabul eder miydiniz? Sonsuz bir hayat, sınırsız bir zaman dilimi, ancak beraberinde getirdiği tarifsiz yalnızlık ve anlamsızlık, yoksa sınırlı ama gerçek, acılarıyla ve sevinçleriyle dolu, sevdiklerinizle paylaşılan anlamlı bir ömür mü? Bu felsefi ikilem üzerine düşüncelerinizi merak ediyoruz. Yorumlara yazın. Sonsuz hayat mı yoksa sınırlı ama gerçek bir ömür mü? Bu derin tartışmaya katılın. Kendi varoluşsal sorgulamalarınızı bizimle paylaşın ve bu videoyu düşünmeye değer bulan dostlarınızla paylaşarak bu felsefi sohbeti genişletin. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki varoluşun bu derin sorularını birlikte keşfetmeye devam edelim.